Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Herkese günaydınlar, hayırlı öğlenler. Biz varmaya akşam olur. Bunu atmaya da yatsı olur. <laughs> Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Bacacanlar, biz yine düştük. Aksaray'dan çıktık yola, Kayseri'de verdik mola. Ondan sonra geri döndük. İnşallah sağ selamette köyümüze varırız. Biz Kayseri'den dönüş yaptık. Saat 11. Sabah 6'da yola çıktık. Saat 6'da ben Ayhan kardeşinizi aldım. Dayısının oğlunun evine götürdüm. Oradan dayısının oğlunun evinden bu arabayı aldı. Ben de motorla
Teşekkür ettim Hasan.
dükkana şey ettim. Devrişe teşekkür ettim. Araba devrişin.
Evet,
<laughs> Ondan sonra oradan da dükkanın önüne motoru koyduk. Ayakkabı terliğine gitmiştim ben. Oradan ayakkabımı giydim. Kayseri'ye devam ettik. Saat 8'de 6'da köyden 6.30 civarlarında köyden çıktık. Tabi daha ATM'ye uğradık. Artık uyandık can dostlarım. Kartından geliyorduk. Kartından da ne alıyorlar Ayhan?
KDV.
KDV aldıkları için nakite döndürdük. <clears throat> Çekiyor, nakit getiriyor. O yüzden biraz şeyde ATM'de uğraştık. Saat 6.30 civarlarında çıktık. 8'i 10, 15 geçe Kayseri'deydik. Tam indik. Karşımızda merhaba merhaba diyenler var. Buradan selam olsun. Teşekkür ederiz misafirperverliklerinden dolayı, ürünleri tanıttıkları için. Takipçim Kayseri'de. O da Toptancı'da kendi dükkanları. Onlar Han'da. Benim gittiğim mağazanın karşısındalar. Oradan da biraz bir şeyler aldık. Oradan ne aldık? Etek aldık. Kompak şey aldık. Kıyafet üst. Pijama takımı aldık. Han sonraya doğru açıldı. Oradan tülbentleri aldık. Şey aldık. Başörtü aldık. Şal aldık. Ne şalıydı Ayhan? Penye şal. <laughs> Can dostlarım. Ayhan kardeşimiz iyice bir hoş oldu. Ondan sonra geliyor. Yaptık. Allah'ım sağ selamet varmayı nasip etsin. Bayramda cıvıl cıvıl satmayı nasip etsin. Rabbim herkeslere bereket olsun. Herkeslere şey olsun. Arabayı da dayısının oğlundan istedi akşam. Aslında başka bir arabayla gelecektik can dostlarım. O arabanın da sigortası yokmuş. Ondan sonra da Hasan var. Dayısının oğlu, Devriş dayısının oğlu Hasan onu aradı. Dedi dayımın oğlu böyle böyle dedi. O da tamam Ayhan abi götür, o nasıl laf dedi.
Çok getireceğimiz için.
Ondan sonra sabahleyin de saat 6'da, hatta o akşam götür dedi de biz getirmedik. Sabah arabanın içine koymuş kontağını, vardık aldık. Allah razı olsun. Teşekkür ettik.
Devrişimden de Allah razı olsun. Vatana millete hayırlı bir asker. İnşallah Rabbim de onu esirgesin, korusun onun malı. Öyle can dostlarım, Kayseri'den dönüyor. <clears throat> Şimdi bu yolları Nevşehir'e doğru yaklaşıyor. 50 kilometre var Nevşehir'e.
35.
35 mi?
Orada kayboldu. Yok sevgili gireceğimiz yer. İleride varsa bilmiyorum.
Bizim gireceğimiz yeri ben gelirken sana söyledim ya Ayhan şuram mı diye. 35 değil 40. Avanos 24, Nevşehir 40. Az kalmış. Ondan sonra da 30 kilometremiz var <laughs> kasabamıza. Bugün anca ürünleri yerleştiririk. Akşamüstü de zaten bugün varırım. Ürünleri açtım mı çekim yaparım. Ondan sonra da bugün yani açıldı, kapalı diye durum yaptıydım. Açık diye durum yapmayacağım. Çünkü anca ürünleri yerleştiririk. Akşam anca çıkarık. O yüzden can dostlarım, herkese hayırlı günler. İlerleyen saatlerde görüşelim. Şöyle yollardan en iyi bir şey görürsem çekerim. Sabahleyin size balonları çekecektim. Geride dedim ki geçen gittiğimde çektim. Belki kızar dedim. Her gittiğinizde balonları çekmen diye. <coughs> Hadi görüşürük bacı canlar. Can dostlarım, yenice bitirdik. Fiyatlarını koyduk. Ondan sonra kendime söz verdiydim, siyah yilyan siyah demişsin. Silah yiliya giyeceğim siyahını diye. Simlisini. Yilyamı giydim. Bacı canlar, buralar karışık. Şu simli yeleklerim siyah olanı. Başka renk getirmedim. Ceketim bittiydi. Şu da ceketi. Bayrama hazırız. Şimdi can dostlarım ne paylaşayım? Şunları çıkarayım mı çıkarmayayım mı? İkircikteyim. Şöyle. Şu tarz.
Önce poşetini çıkar onu.
Ha?
Çıkar çıkar.
Çıkarayım mı?
O beyaz ya gözükmüyor. Öbürleri gözükür.
Can dostlarım şöyle şöyle göstereyim. Bunlar pantolon altı. Tişört altı. Şöyle asalım. Sonra yer buluruz. Şöyle bu rengini aldım. Bunlar 250 TL. Şöyle küçükten aldık. Küçüklü büyüklü. Şöyle bakın. Şöyle siyahını aldık. Her yaştan aldığımız için bu 4 şey.
Bunlar 250 TL. Bu da 250.
Onu asabilirim çıkarım neyse.
Aslında bundan şey aldıydık. İki aldıydık. Tek gelmiş.
Bir tane.
Şöyle göstereyim. Bunun
As onu yerine.
şöyle asayım. Hadi canlar. Şu kıyafet siyah aldım altına, bu pullu. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Şöyle. Oradaki kızımla artık ahbap olduk. Onunla seçtik. Şöyle can dostlarım. İster bunu tercih ederler, İster bunu tercih ederler. Şöyle. Hangisini tercih ederlerse. Orada altlı üstlü takım yok. İki grup. 5. kat A üst. 6. kat. Şöyle küçükten büyüğe. Bunların hep şeyleri var. Çıktıkça göstereyim. Bu elbiseye niye bu fiyatı koydun Ayhan? Yanlış koymuşsun. Şöyle bacıcanlar. Ben Armin'e almak istedim bunu. Armin'e almak istedim ama biliyorsunuz toptancıda bu tek satılmıyor. O yüzden tamamını almak zorundayız. Değil mi Ayhan?
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Büyükten küçüğe. Bu en büyüğü. Bakın.
Üstte mi onlar sadece?
Elbise bunlar.
Sen.
Bunu da buraya asayım.
Şunlar beyaz tişört Atatürklü. Bunları da İsmail'den Ayhan İsmail istediydi. Anneanne bana da şey aldı. Şunlar pijama takımları. 300 TL'ye yazlık. Birisi uzun anne, birisi genç kızlara yarım kollu. Ondan sonra eşofman çok aşırı derecede eşofman getirdik can dostlarım. Şöyle sade 150 TL'ye sade renkli şeyler getirdik. Body'ler çok isteniyordu bunlar. Şu 200. Geri kalanı 150. Şöyle 200 bunlar o getirdiğim şu siyahları bunun üstüne şöyle göstereyim. Gördünüz mü bacıcanlar? Bunları şöyle takım yapsınlar. Şu şekil. Bunlar böyle takım yapılsın diye böyle kendim bunlardan kendi kendime takım yaptım.
Sivit ayrı, pantolon ayrı yaptım yani.
Aynen öyle. Şöyle bu buranın iki tane aldım. Bunu 3 çeşit aldık. Şöyle bacıcanlar. Bu siyah şeylerin üstüne. Bunun detayları da çok güzel, şık. Şöyle göstereyim. Bunları pullu pantolonun altına.
Siyahların mı?
Hı hı. Pantolonu alt çok aldım. Bunları üstlerine şey yapalım, kombin yapalım diye. Bir de şöyle aldım. O yüzden siyah pantolon çok. Şöyle aldım. Bacıcanlar. Bayramda tam bayramlık bunlar. Bir de böyle aldım. Bunlar 200 TL. Şu ikisi. Şöyle can dostlarım. Hepsini çıkartmayalım.
Açma hepsini.
Pembeyle bunu pantolonların üstüne aldım. Şunları da siyah pantolonların üstüne aldım. Bunların fiyatlarını koymam sıraya. Hadi canlar, geri kalan şunlar hep eşofman. Şöyle anne penyeleri aldım. Aşırı bir isteyen vardı. Leoparlı penyelerimiz gelmiştir bayanlar. O yüzden size bol bol leoparlı penye aldım. Buraya koyun. Bunların fiyatları 250 TL.
Bakayım ona hangisi o?
Ha?
Bir tane getirin hangisi?
Açayım mı birini? Durun. Bakın. Aşırı isteyenler büyük boy leoparlı penyeleriniz gelmiştir. Dostlarım, tanıtacak neyim hal kalmadı. WhatsApp'tan durum ettim. Şeyimiz, ürünlerimiz geldi, açıldı diye. Yani anlatamam size. Daha yeni boşaldı. Azıcık ortalığı topladık. Mecburen hepsini yerli yerince koymak zorunda kaldım. Size ne gösterdim ne göstermedim onu da hatırlamıyorum. Şöyle yelekler vardı. Yukarıdan onu indirdim. Yukarının kışlıklarını indirdik. Poşetledik hep. Kışlıkları biraz hafiflettik. Yine de bunu da şöyle koyayım da sabahleyin bir şeyler buluruz buraya da. Can dostlarım. Ne gösterdiğimi bilmiyorum. Şöyle leoparlı anne penyeleri getirdim. Leoparlı. Şöyle bunları çok istiyorlardı. 250 TL'ye. Ondan sonra şöyle erkeklere gri, beyaz, siyah, yuvarlak yaka penyeler, tişörtler getirdim. Şöyle beyaz penye üzerine şöyle göstereyim. Atatürklü şeyler getirdim. Tişörtler. Bunlar da tişört. Şöyle bir eşofman takımları alt getirdim. Eşofman grupları getirdim. Çünkü aşırı derecede soruyorlardı. Kışlığım vardı, yazlığım yoktu. Şöyle şöyle eşofman şeyleri, altları bunlar.
Bura hep yazlık mı şöyle?
Hep yazlık. Hep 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 hep. Can dostlarım şöyle yazdı. Şunların hep bak kişi ikişer gitti bile ne onların. Ondan sonra şöyle etek getirdiydim. Etek modellerini gösterdim mi bilmiyorum. Gösterdiysem kusura bakma. Şöyle etek modelleri getirdim.
Şöyle göstereyim. Ondan sonra simli yelek ceket tekrardan getirdim. Etek tekrardan getirdim. Biliyorsunuz şunlar şöyle. Şöyle kız çocuklarına. Şöyle şu şekil pantolon. Şu şekil pantolon alt. Şu siyahın şişini çok getirdik. Hem küçük hem büyük. Şöyle getirdik. Ondan sonra bacıcanlar şöyle leoparlı getirdik. Hızlı geçiş yapayım. Şöyle pijama takımı getirdik. Hem kolu kesik hem uzun kollu. Şimdi kalmadı elimde. Şöyle penyeler getirdik. Şöyle gösterdim mi? Herhalde göstermedim. Şöyle şeyle o siyahların üstüne bunlardan getirdik. Böyle pembesi getirdik. Şöyle sade üstü dantellisini getirdik. Şöyle mavi üstü dantellisini getirdik. Şöyle leoparlusunu getirdik. Şöyle leoparlusunu getirdik. Şöyle bacıcanlar bakın. Şöyle bunları hep kız çocuklarına getirdik. Ondan sonra <clears throat> şöyle erkek çocuk takımları getirdik. Ondan sonra şöyle sade şeyler getirdik. Badiler. Efendime söyleyeyim. Şöyle kız çocuğuna elbise getirdik. Şu şekil. Kız çocuğuna elbise getirdik. Erkek gömlekleri getirdik. Ondan sonra şöyle göstersin. Her çeşit şöyle şeyler getirdik.
Kulop mu?
Kulop mu? Krop mu? Öyle şeyler getirdik. Ondan sonra şöyle leoparlar açtıydım birine. Şöyle. Şunu çok istiyorlardı. Bu penyeden tekrar getirdim. Bacıcanlar. Şu penyeden istiyorlardı. Bu penyeden tekrar getirdim. Ondan sonra Yemenlere şöyle şal getirdim. Her türlüsünden penye şal getirdim. Bundan çok istiyorlardı. Şöyle penye şal getirdim. Çorap getirdim. Kalın çorap getirdim. Biten pijamalardan şunlardan tekrar getirdim. Ondan sonra şimdi ne getirdim? Tülbentlerimi tekrar getirdim.
Bacıcanlar şöyle şu renkten getirdim. Tekrar Firuze'nin şeylerini getirdim. Yemenilerimi bakın, şunları satıldı bilene. Gördünüz mü? <laughs> Şu koyusu. Şundan getirdim. Şundan getirdim. Şöyle bordosunu getirdim. Şöyle sabah açacağım bunları. Şu şeklini getirdim. Şu herhal şu. Hı hı, o. Şu da şu. Can dostlarım. Bir tanesini açıvereyim size. Ayakta duracak halimiz kalmadı. İftara yarım saat var. Biz giderik. Tavuk çocuk papimiz şöyle göstereyim bacıcanlar. Bunu getirdiğimi sattıydım. Yeniden getirdim. Can dostlarım. Yani aklımda ne var bilmiyorum ama hızlı hızlı geçişler yaptım. Pantolon. Bakın şu pantolon, şu pantolon, şu pantolonlar. Pantolonlarım şöyle erkek çocuklarına. Şöyle bacıcanlar desenli. Şöyle bunlardan 2-3 tane gitti bile. Ondan sonra İspanyol paça, bol paça. Şu erkeklere renkli şey, çizgili çizgili. Öyle şeyler getirdim. Getirdik yani. Can dostlarım, kusuruma bakma. Kendinize iyi bakın. <laughs> Sevil'in dünyasında kalın. Bu da bir tanıtma videosu olsun. Hadi can dostlarım, çünkü çok geç kaldık. İftara artık Allah ne verdiyse bir yumurta kırıp yiyeceğiz. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.